Sen. Evet, sen. Elbette bir Twitch hesabın vardır. O hesaba en son ne zaman girdin? Dur tahmin edeyim. Belki 3-5 ay, belki 1 yıl, belki 2 yıl.
Bizler, yani yayın izlemeyi seven Türk kullanıcılar aylar yıllar önce Twitch'ten Kick'e taşındık. Bizim için bu taşınmanın sebebi belliydi. Twitch'te yayın yapan sevdiğimiz yayıncıların Kick'e geçmesiydi. Artık Twitch'te pek de yayın yapan yayıncı kalmadığı için Türk kullanıcılar Kick'e doğru göç başlattı. Evet, kullanıcılar olarak Kick'e neden geçtiğimiz bariz ortada. Peki zamanında yayıncılar neden Kick'e geçti? Hadi biraz buna bakalım. Anlatmaya Twitch'in altın çağından başlayalım. Twitch'in altın çağı dediğimiz dönem aslında 2016 ile 2020 arasıydı. O zamanlar yayıncılık dendiğinde akla gelen ilk ve tek platformdu. Herkes yayın açmak yerine Twitch açmak diyordu. Çünkü başka alternatif yoktu ve herkes orada toplanmıştı.
Twitch'in başarılı olmasındaki neden yayıncıların izleyiciyle bir bağ kurmasıydı. Çünkü insanlar yayın açarken para kazanma amacıyla değil, topluluk kurma umuduyla yayın açıyordu.
Bu arada bizim topluluğumuza katılmak istersen Discord sunucumuz açıklamada. Şimdi devam edelim. İnsanlar sadece chat kategorisinde yayın yapan insanları bile izliyordu. İnsanlar saatlerce yayıncılarla sohbet edebiliyor, topluluklarına katılabiliyor ve artık o yayınlarda yayıncıların moderatörü bile olabiliyordu. Bu şekilde Discord ve benzeri platformlarda binlerce topluluk kuruldu. Aynı zamanda Twitch büyük markalarla anlaşıyor, e-spor turnuvaları Twitch üzerinden yayınlanıyordu. Fakat Twitch'in kontrolü elde tutmak için koyduğu katı kurallar belki de platformun düşüşündeki ilk fitili yaktı. Kurallar zamanla öyle bir noktaya geldi ki yayıncılar artık neyin yasak, neyin serbest olduğunu bile anlayamaz hale geldi. Örneğin giyim kuralları, müstehcen içerik sınırları ve yasaklı kelimeler konusunda Twitch çok katıydı. Yayıncılar sürekli ban korkusuyla yayın yapıyordu. Bazen küçük bir şaka yüzünden, bazen arka planda çalan birkaç saniyelik telifli müzik yüzünden bile yayınlar kapanabiliyordu. Ayrıca büyük yayıncılara daha yumuşak davranıldığı hissi oluştu ve bu da adalet algısını tamamen bozdu. Twitch ayrıca çoklu yayın yasağı getirerek yayıncıların aynı anda başka platformlarda yayın açmasını yasakladı. Üstüne sürekli değişen reklam kuralları geldi ve yayın ortasında izleyiciye otomatik reklamlar gösterilmeye başlandı. Bu da artık kullanıcıları bıktırdı. Kullanıcılar artık sadece Twitch'e sevdiği yayıncılar için giriyor, başka yayıncılara göz atmıyor, bu da küçük yayıncıların gelişmesine engel oluyordu. Twitch zaman geçtikçe Türk yayıncılara atılan bağışlardan çok fazla para kesiyordu. Örneğin atılan 50 TL'lik bir bağıştan sadece 10 TL kazanıyordunuz. Ve gün geçtikçe bu oran daha da aşağıya gidiyordu. Support ve dil desteğinin kesilmesi Twitch'in Türk yayıncıları önemsemediğinin bir diğer göstergesiydi. Hype, Twitch'ten Kick'e geçen ilk Türk yayıncı oldu. Bundan sonra çoğu Türk yayıncı Twitch'ten Kick'e geçtiler. Küresel olarak büyük yayıncıların Kick'e transferi Kick'i Twitch'in önüne taşıdı. XQC, Adin Ross gibi isimler Kick'e geçti. Ayrıca Kick'in yayıncılara verdiği pay çok yüksekti. %20'nin altında bir pay alan Türk yayıncılar bağışlarla Kick'ten %95 gelir payı almaya başladılar. Ve evet, kurallar Twitch'e göre daha rahattı ve daha özgürdü.
Kick, Twitch gibi zorunlu reklamlarla izleyiciyi boğmuyor, izleyiciler yayını izlerken neredeyse hiç reklam görmüyordu. Haliyle Twitch'in kitlesi yavaş yavaş Kick'e geçmeye başladı. Tabii ki Twitch de bunlar olurken öylece oturup izlemedi. Birkaç hamleyle eski yayıncıları ve kitlesini kazanmaya çalıştılar. İlk önce kuralları biraz hafiflettiler ve yayıncı payını %70'e çıkardılar. Ama özellikle 100-500 bandında izlenen orta seviye yayıncılar akın akın Kick'e geçiyordu. Çünkü kendilerini geliştirmek için paraya ihtiyaçları vardı. Sonuçta yayıncılık da bir meslek ve her mesleğin amacı para kazanmak. Evet, Kick'in Twitch'i nasıl solladığını umarım anlatabilmişizdir. Videoyu beğendiysen like atıp abone olursan çok seviniriz.